Bir emlakçıya gittiniz, satılık ev aradığınızı ilettiniz. O da size birkaç ev gösterdi. Gösterdiği evlerin birinde kapıyı tanımadığınız bir adam gelip açtı. Emlakçıda anahtar yoktu. Eve baktınız, beğendiniz. Siz de emlakçıya söz konusu daireyi almak için bir teklifte bulundunuz. Mesela 1.500.000 TL teklifte bulundunuz. Emlakçı bununla beraber size bir yer gösterme sözleşmesi imzalatarak teklifinizi kağıda döktü ve siz de bunu imzaladınız. Emlakçının aslında ev sahibiyle anlaşmadığını, ev sahibinin emlakçıyı tanımadığını, kapıyı açan kişinin kapıcı olduğunu ve emlakçı olmadan da direkt ev sahibiyle görüşerek bu daireyi alabileceğinizi fark ettiniz. Siz de ev sahibiyle konuşarak 1.300.000 TL üzerinden anlaştınız. Peki emlakçı imzaladığınız yer gösterme sözleşmesiyle size bir dava açabilir mi? Belki imzaladığınız yer gösterme sözleşmesi değildi. İçeriğini tam olarak bilmiyorsunuz. Bu belki tellallık sözleşmesiydi. Tellallık sözleşmesinin geçerli olabilmesi için yazılı olması, tarafların imzasının olması, konunun ve içeriğinin belli olması, evin satılmış olması yeterli olacaktır. Siz sözleşmeyi imzaladınız. Yazılı, ev satıldı ve konu belli. Şimdi artık bu evi emlakçının satmadığını, sizi anlaştırmadığını, satış işlemini tamamen bitiren kişinin emlakçı olmadığını iddia edeceksiniz. Ancak sözleşme şartlarının tamamı bu davada vardır. Eğer bu iddialarınızı ispatlayamazsanız emlakçı ücretini ödemek zorunda kalabilirsiniz. Bu nedenle bu sözleşmeleri imzalarken çok dikkatli olmalısınız. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. İyi günler dileriz.